Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Yıldız. Bugün sizlerin karşınıza süper bir video ile geldim ve benim için çok önemli bir video. Çünkü karavanımı almaya gidiyoruz. Hele şükür. <laughs> Ocaktan beri <laughs> bekliyoruz. Ee, tabii biz de birazcık ertelettik. Biraz daha havalar güzelleşsin falan diye. Kocaeli'de fabrika. Şimdi köprünün önünde, e, üstünden geçerken bir açılışı buradan başlattık. Şöyle gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Babamla beraber e, arabamıza, çeki demirimizi falan zaten gidene kadar her şeyimizi halletmiştik e, bu süre zarfında. Bakalım inşallah e, tam istediğim gibi olmuştur diye düşünüyorum. Zaten an ve an çekeceğim sizlere. Benim karavan geldik.
Burada var mı başka? Yok.
Geldik geldik.
Dediğin gibi o bizim.
Evet, o bizim. <laughs> Hadi bakalım, heyecan dorukta. Baba yanaş. Evet, fabrikadayız ve ben bana kahve ikram ettiler. Şimdi kahvemi içeceğim. Sonra bir fabrika turu yapacağız sizinle. Ee, karavanımı şu an test ediyorlar. Onu da çekeceğim. Ee, tekerleklerinde birazcık böyle bir şeydi, biraz kirliydi. Dedik onlar temizlensin. Şimdi onları da bakımlarını falan her şeyini yapsınlar. Her şeyi ayrıntılı çekeceğim. Ben bir kahvemi içeyim, buradayım. Evet, fabrikamızın içindeyiz. Üretim yerini size tamamen gezdireyim. yedi yüz elli kilogram artı e, O bir belgeli karavanlardır. İlk yapım aşamasını göstereceğim. Üretimin ilk yeri buradan başlıyormuş. Merhaba, hoş bulduk. Burada ne yapılıyordu Sezer Bey?
Duygu Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Ee, biz Kocaeli'deyiz. yedi yüz elli kilo altı on bir belgeli çekme karavanlar üretiyoruz.
Evet.
Burası karavanımızın başladığı bölüm. Karkas dediğimiz bölüm.
Evet. Burada dış cephesi mi yapılıyor?
Çeli, evet efendim. Karkas bölümümüz bin üç yüz elli kilo olarak şase gelir. Tek parça halinde klot kullanırız. Bir sonraki bandımız kompozit bandımız.
Evet. Kompozit bandı. Burada da e,
Aracımızın ön yapılıyor komple kompozitleri, iç lambirileri, elektrik tesisatları beraberinde.
iç lambiri, elektrik tesisatı burada yapılıyor.
Lambirilerimiz
Lambiriler döşeniyor. Burada silikonlama yapıldıktan sonra bir gün burada bekletiliyor.
hiçbir şekilde ellenmiyor, silikon sürüyor.
Sonrasında buraya iç döşemelerinin yapılması.
Bir yan banta geçer. Bir yan bantta da aracımızın mobilyaları,
Evet, çok sesli olduğu için büyük ihtimal çıkmayacak arkadaşlar. Sezer Bey'in anlattığı yer de var. Orayı da yine size ek olarak e, zaten gör, görselini, bütün anlatımlarını eklemiş oldum. Ekstra buradan da kendim de çekmek istedim.
Burası mobilya bölümümüz. Burada da mobilyalar yapılıyor.
Kavak kontra marin tip kullanıyoruz. Mobilyalarımız komple kavak kontra marin tiptir.
Kavak kontra marin şeklinde yapılıyor.
Mobilya renklerimizi, lambirilerimizi, dış görsellerimizi komple sizlere seçtiriyoruz.
Evet, ben hatta onu da e, ekstra olarak gösteririm. Ben e, buraya bir ay öncesi gelip tüm içindeki mobilyaları, döşemeleri, her şeyi ben seçtim.
Lambirilerimiz, dış görsellerimiz.
Sonrasında e, yapıma başlanıldı. Evet, burası da kumaş alanımız.
Kumaş odamız görmüş olduğunuz gibi.
Burada da e, yine kendim seçmiştim kumaşlarımı.
Yine aynı şekilde buradan da kartelimiz var. Müşterimiz hangi renkleri, modelleri seçerse
Evet, buradan seçip
onlara istinaden devam ediyoruz efendim. Dreamhause ailesi olarak herkese sevgilerimizi iletiyoruz.
aynen.
Fabrikamızı ziyarete bekliyoruz efendim.
Evet. Evet. Şimdi ben artık kendi karavanımı göstereyim değil mi arkadaşlar? Her şeyi çekiyorum, ediyorum. En son ödeme kısmına, yani duygusal e, <laughs> alana geçeceğim ben, muhasebeye. Şimdi şöyle gösterelim. Bugün bayağı bir teslimat var belli ki. Söylediğim gibi. İçeride çok ses olduğu için e, birkaç kere deneme yaptık. Ee, inşallah güzel bir şekilde çekim yapabilmişimdir. En azından sizler de bilgilenin diye e, ayrıntılı bir çekim yapmaya çalıştım. Evet. Şimdi karavanımın dışı. Çok beğenerek bunu seçtim. Haritalı oluşu daha hoşuma gitti. Şöyle evet giriyoruz. Bakın. <laughs> Şöyle. Tabii ki çok çok daha fazla video çekeceğim de en azından ilk gün şöyle bir çekeyim dedim. Şöyle bir tuvalet ve banyo alanımız burası bizim. Ben lambirilerimi çok beğenerek seçtim. Mobilyaları, her şeyi dediğim gibi ben seçtim. Koltuk ve döşemelerim bu şekilde. E, gri ve lila seçtim. Şunları en azından lila olsun dedim. Bir renk katsın dedim. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bize ayrıntılı nasıl kullanacağımızı falan anlatacaklar. Ee, sonrasında da artık teslim alıp gideceğiz. Bütün her şeyi zaten e, full paket arkadaşlar. E, üç yüz on beş bin liraya aldım. Şu anki fiyatlar tabii ki artmıştır. Ben e, fuardan almıştım bildiğiniz gibi. Diğer videomu da izleyebilirsiniz bilgilenmek için. Anlayan her şeyi elimden geldiği kadarıyla sizlere çekmeye çalıştım. Beğenirseniz, abone olursanız gerçekten çok memnun olurum. Çünkü bundan sonra çok güzel karavan videolarıyla karşınızda olacağım. Ufak bir karavan var. Bakın bu da çok güzel. İki kişilik. Şöyle çekeyim. Benimkine göre bayağı ufak. Bu iki kişilik. Bunun için de sizlere çekmek istiyorum. Baba o tamamen bitmiş mi içi? Biz bayağı buranın hakimi gibi geziyoruz arkadaşlar.
Hangisi?
Ha, içinin şeylerini koymamışlar.
Döşeme yapıyor.
Evet, döşemeler yok ama en azından şöyle Çekeyim yani, bu gayet iki kişi için yeterli. Saklama yerleri de çok güzel. Bakın. Mutfağı da çok harika. Yani e, ya o kadar para vermeyeyim ama işimi de görsün derseniz gerçekten bu da yeterli yani. Burada da şimdi bizim gibi teslim almaya gelen abiyle ablam var. Onlara da verilecek. Yani onlar da almaya gelmişler. Bir teslimat daha var yani. Çok güzel ya. Bak bunun da dışı bayağı değişikmiş. Ama dediğim gibi yok ya, ben çok memnunum <laughs> kendi karavanımda. Mesela bazılarının üstünde e, yer yok. Bu neydi o üstüne? Havalandırma boşluğu mu diyeyim ben. <laughs> Şimdi ben çok bilmiyorum.
Şey ya, ne diyorlar ona? Ek diyorlar, ek.
E, onu da yaptırtmıştım. En azından orada da bir havalandırmamız olsun diye. Tentemiz mevcut. Hem o tente de ayrıca sinevizyon için e, orada da bir böyle güzel güzel filmler izlerim diye hep istiyordum. O, o da ayrıca bana bir imkan sunacak. O da tamamen böyle e, karavanı kaplıyormuş. Bir film izleyeceğiz.
Evet, takmasını çıkarmasını öğret bana. Bu nasıl olur?
Abi e, arabaya en son bağlayacağız. Önce elektriğini, cartını, curtunu ben söyleyeyim size, anlatayım.
Tamam abi.
Ve ben Euro dizel.
Biliyorum. Onu biliyorum.
Tüp bağlantıları. Bu deneme tüpü bu arada. Bilginiz olsun. Şuralardan gaz kaçırır bu.
He.
Bunu şofben ve ocağı denemek için taktık.
Evet. Şu an bize adım adım her şeyi anlatacaklar.
Elektrik kısmı var burada. Oraya geçelim.
Tamam.
Daha önce karavan deneyimimiz oldu mu?
Yok. Bir karavanı.
Şimdi inverter'ınız M P P T yani şarj paneli iki yüz yirminin şarteli, bu da on iki voltun şarteli.
He. Şimdi arabaya taktım mı bunu mu çek? Onu kapatacağız.
Hayır, hayır, ara, arabayla bunun hiç alakası yok. Bu içerideki karavan elektriği için geçerli.
He.
Seyahate çıkmadan önce bunların hepsini bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde olacak seyahate çıkmadan önce.
Tamam.
Her şey kapalı olacak.
Karavanda elektrik olmayacak.
Tamam.
Tamam.
Ne oldu? Bunların hepsini açıyoruz.
Hem kendimiz için de çekiyorum ki sonradan unutursak bakalım diye arkadaşlar.
Hı. Peki kurduğumuz zaman arabadaki kabloyu sökeceğiz mi?
Tabii.
Heh, şimdi onu öğrenelim.
İnverter bin watt abi. bin watt üstü ürünler güneş panelinden aldığın zaman kullanamıyorsun. Dış prize takarsan kullanabilirsin bütün aletleri.
Hı.
Ama güneş panelinden al-, alırsan inverterden geçtiği için inverter'ı yakar. iki yüz yirmi üstü kullanma yani prizlerde. Güneş panelinden aldığı zaman. Bunu bağladığın zaman buraya sıkıntı yok.
Hı.
Bu çünkü onun için. Bu şu anda güneş panelinden aldığını gösteriyor.
Hı.
Bunu taktığın zaman bu otomatikman buraya dönüyor.
Hı. Kendi mi dönüyor onu?
İnverter'le ilişki tabii kendi dönüyor. Otomatikte kalırsa kendi dönüyor.
Hı.
Bu şekilde.
Evet, tamam.
Bunu taktığın zaman bu otomatik bu tarafa dönecek.
Tamam. Ee, tamam aç.
Evet. Şimdi içeri giriyoruz.
Onlar zaten üstünde yazıyor ya.
Aha, yazıyor.
Bunlara baktım ben, öğrendim onları.
Tamam, orada sağ üstte hidrofor var. Onu açmadığımız zaman su devreye girmez. Yani suyu kullanacağımız zaman evet.
Tamam şu. Bu değil mi?
Açalım onu. Açmışken e, şofbeni de deneyeceğim. Kapatmayalım.
Bir dakika.
Evet.
O, o da halloldu. Tamam.
Evet.
Tüple de aşınız var mı efendim test tüpüyle?
E, şofbeni deneyeyim, kapatalım.
Tamam, buyurun hemen.
Tamam değil mi bununla?
Onları kapatma.
Diğerini ne yaptım?
Bilemiyorum, lazım.
Hmm, konuşuyor da. <laughs>
Alacak.
Şöyle yukarısı da çok güzel.
Çevirdi.
Sularımız da akıyor.
Ha, nereden çeviriyorsun sıcağı? Orada şey mi var? Bu to tuvaleti nasıl kullanıyorlar?
Göstereceğim.
Hı.
Evet, sular da akıyor.
Çalışıyor çünkü şu anda.
Kapattım şu an.
Ha çalıştı ha, kapattık. Hı.
Burada bir mandalı var zaten. Bu içini açıyor.
Tamam. Tamam.
Şu kısım sifon kısmı, sifon suyu.
Hı. Su koyuyoruz oraya.
Tabii sifon içi.
Hı.
Şu da sifonun pompası oluyor. Buradan suyu basıyorsunuz.
Tamam.
Şu yanında da bir kol var. O da içini açıyor.
Bu da buranın şeyi, şey değil mi? Tamam.
Hı hı.
Tamam.
İçini gördünüz mü?
Tamam.
Bu kol da içini açıyor.
Ha, hangi kol?
Hangisi?
Şuradaki.
Ha, şu yanda, tamam.
He.
Tamamdır. Manda.
Kullanacağımız zaman oradan açıyoruz.
Açıyorsunuz. Evet.
Tamam.
Ee, boşaltacağımız zaman nasıl yapıyoruz onu?
Arkada bir tane mandalı var. Onu böyle kastırıyorsunuz.
Evet.
Zaten çıkıyor.
Evet. Onu götürüp döküyoruz.
Hı hı.
Tamam.
Şuradan zaten bu çevriliyor. Buradan döküyorsunuz.
Tamam.
Tamamdır.
Bunun için kimyasal almanız gerekiyor.
Evet.
Kalkıyor zaten, biliyorsunuzdur.
Aha,
Onu da yine deneyelim. Bir kaldırın onu da. Onun içinde ha, amortisör mü diyorsunuz? Ne diyorsunuz bunlara?
Çok kaldırmayayım, korkuluk var. Ne?
Evet. Bunu bir tık biz yukarı mı kaldırmıştık? Öyle bir şey yapmıştık galiba, değil mi? Bir tık yukarısı olsun diye.
Evet, yukarı kaldırdınız.
Masamızı da bir olmadı şey yapalım, gösterelim.
Şu şöyle zaten seyahate çıkmadan önce buralar masa olsun, şey yatak olsun.
Ha, o nasıl kurulacak diye. Evet. Öyle mi yapalım?
Ön tarafta, bu tarafta.
Hı.
Çünkü masaları tutuyor. Gerçi bu masa sabit de.
Hı hı.
Bunu tutar yine.
Evet.
Şöyle şurada su deponuz var. Önemli olan su deposu seviyesi bu arada.
Evet.
Dışarıdan görebiliyorsunuz seviyeyi. Ağzına kadar doldurursanız şuralardan, talyelerden içeri su verebilir. Bilginiz olsun.
Ha.
Azıcık olsa da boşluk olsun. Hava alacak kadar.
Boşluk olsun. Tamam.
Düşük voltaj dedi, bir şey dedi.
Neymiş? Ceyran mı eksildi? Düşük voltaj diyor.
Evet. Yo on ikide şu an.
Ne kadar oldu?
Ben buna baktıracağım ama öğrenmek adına diyeceğim, çalışmıyor.
Hı hı.
Baktırdıktan sonra Wi-Fi'ye bağlanınca kanallar açıyor. Normalde televizyon açılıyor da
Evet.
Wi-Fi'ye bağlamak lazım.
Sadece prize taktık. Başka bir ayar vesaire falan gerekmiyor.
Hayır hayır.
Her şey kurulu zaten.
Evet.
Bağlanıyorum. Sonra her şey tamam.
Wi-Fi listesinden
Hı hı.
bulacak zaten.
Tamam.
Açtığınız zaman bulacak.
Tamamdır. Teşekkür ettim.
Bu çalışıyor zaten.
Tamam.
Seyahat, seyahate çıkmadan önce prizleri kontrol edin. Mümkünse bir elektrikli alet kalmasın prizde.
Tamam.
Bu da şofbenin şarteli.
Her şeyi çekiyoruz seyahat halinde.
Bunu da kullanmadığımızda kapatalım.
Tamam. Tamam.
Aç bakayım şimdi, ışık yanmıyor herhalde değil mi?
Yo yanıyordu. O yüzden gösterdim aslında.
Hı hı.
Yuvadan çıktık şurada.
Ha, bu kış modu.
Düğmeye basıp da açıyorum.
Tamam.
Bu şekilde açtık.
Tamam.
Şu anda yuvada.
Tamam.
Şuralarda boşluk var zaten. Bu da yaz modu oluyor.
Nasıl açtınız? Bir daha göreyim. Hı.
Şu yuvadayken yaz modu oluyor.
Tamam.
Açtım. Kendime çektim. Yuvadan çıktı.
Ha.
Şu an kış modu.
Kış modu tamamdır. Evet.
Işıklarımız da ışık.
Evet, ışıklarım çok güzel. Böyle uzaktan perde gibi <laughs> duruyor diye onları ekstra şey yaptım, eklettirdim.
Akşam daha çok güzel gözüküyor.
Normalde yoktu onlar. Evet. Çok güzel.
Bu tenteyi nasıl aç?
He, ayak ledlerim de var.
Hı hı.
Tamamdır. E, masam seyyar. Ayrıca onu dışarıda da çıkarıp kullanabiliyorum. Şimdi diğer tarafa geçelim. Orada neler var?
Bir hortum girişimiz. E, hortum ve beslen düşük şeyi verir, enerji artışı verir.
Bu su, su girişi, şeyi doldurmak için.
Hortum girişi, evet.
Tamam.
Anladın mı?
Evet.
Evet.
Bu da e, dış duşumuz arkadaşlar.
Teslimattayım. Akü değil ve beslen.
Evet.
Evet.
Evet, te- tekerleklerimde azıcık pislik vardı. Onu da temizlediler.
Çalışıyordu zaten.
Te- her yerini yıkadılar.
Ondan sonra düşük akü dedi.
<laughs> Tertemiz oldu. Cici karavanım.
Tam ve besleni anlatacaktım.
<laughs>
Kolay onun üstüne.
Ay bana da gösterin. Tek başıma olsam nasıl yapacağım ben bunları?
Orada şey var bak. Takıyorsun vida gibi bir yer var.
Ha. Yani ben de yapabilirim inşallah. Şimdi her zaman babam <laughs> baba gel demeyelim yani. Biz de halledebilelim bir şeyleri.
Kızım ben tırcıyım, onun için biliyorum onu.
Ha, siz biliyorsunuzdur o zaman.
Evet, Webasto biliyorum.
Olsun, siz bana anlatın.
Evet. Webasto biliyorum ben.
Şimdi şurada normal açtık.
Evet.
Oradan da derecelerde ayarlıyorsun.
Şurada saat gibi bir şey var. Biz onu dereceye getirmeye çalışacağız. Yukarı ok tuşuna uzun basıyorum. Şu anda yirmi sekiz derece olduğunu gösteriyor.
Evet. Hı hı.
yirmi üç derece mesela şu an burası. Onu ayarlıyorum, arttırıyorum.
Hı hı.
otuz derece mesela.
Evet.
otuz dereceye geldiğinde duruyor.
Evet.
yirmi dokuza indiğinde tekrar başlıyor.
Ben biliyorum onu size.
Tamam.
Güzel yani.
Hı hı. Ben de çekeyim ki unutursam falan her şeyi buradan bakarım.
yirmi yirmi beş sene hep onların üzerinde gezdim ben. Kamyon, tır.
Tamamdır.
Tırlarda, tırlarda, kamyonlarda falan var.
Hepsini. Kamyonlarda da var.
Babam tırcılığını
Minibüsçüler de kullanıyor hatta.
Hatta şimdi bir tane kamyonet var bende.
konuşturuyor her zamanki gibi.
Ona taktırmayı düşünüyorum.
<laughs> Muhakkak belli etmesi lazım tırcı olduğunu.
Takar mısınız öyle getirsen? He?
Yani burada eee takarlar mı takmaz tak, takılmaz ama
Kamyona, kamyoneta takar mısın?
Yok abi öyle o şekilde.
Ama sizinki büyük zaten. Bak, benim araba çok büyük.
onu İstanbul'da biz eee, ana merkez.
Evet, ay. Sizi kapatalım. Evet, şimdi tente kurulumumuzu anlatıyor.
Tentemiz bu arada otomatiktir. Uzaktan kumandalı.
Oo.
Oo, uzaktan kumandalı baba. <laughs> Çok güneş geliyor, inşallah güzel gözüküyor.
Yani
Duygu Hanım bu arada dreamhause ailesine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler. Evet, hoş geldiniz.
Ben bunları tek başıma inşallah yapabilirim.
Basit efendim. Kendinden kalkmış abi zaten.
Hı hı. Ha. Tamam.
bunları her sefer çı- e, söküp çıkarıyor muyuz?
Evet efendim.
Evet.
Ha, ben bununla işte bak film izleyeceğim.
Evet, sinema perdesi olarak kullanabilirsiniz.
Evet, kesinlikle.
Film izleyebilirsiniz, dizi izleyebilirsiniz.
Oo,
Beraberinde eşit geldiği takdirde basıyorum, durduruyorum efendim. Orta tuştan.
Tamam.
Geri kalan iki vidamızı tutuyoruz. Beraberinde bu şekilde sabitliyoruz.
Tamam. Gelsin açık hava sinema. <laughs> İnşallah. Ateşbaşı etkinlikler. Var var, planlar var. Çok güzel videolar gelecek. Hmm.
iki kırka kadar açılır beraberinde.
Nasıl?
Buradan uzatma işlemlerimiz olur. iki kırka kadar açılır.
Ha, ben de onu diyecektim. Çok kısa gibi geldi, uzuyor.
iki nokta kırk metreye kadar açılır. Evet, buradan ayar yapabilirsiniz.
Süper. Tamam.
Uzatıp dilerseniz de buradan söküp direkt yere çakabilirsiniz.
Hı hı. Aa, süper.
Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Buradan ayar yerleri var efendim. Ayarlarınızı yapabiliyorsunuz, uzatabiliyorsunuz, kısaltabiliyorsunuz bu şekilde.
Aa, birazcık uzatır mısın? Nasıl uzatıyorsun?
Tabii ki de.
Geldiğini düşünüyorum.
Ha, ekstra uzattı kumandadan.
Kendim için buradan ayarlarımız mevcut.
Ha, süper.
Ayarlayalım.
Evet. Ha. <laughs>
Beraberinde sıkıyoruz.
Ha, sıktık, tamam. Hep kendime de şey yapıyorum bilerek ki.
Buyurun. Otomatik tertemiz.
Evet.
Pro kapısı kapanmış.
Tamamdır. Şase numaramız da koyuldu.
Devam mı? Silikonlu abi.
Şimdi içerisi temizleniyor son kez. Şöyle güzel güzel. Abi temizliğimizi de yapıyor. Sonra yola çıkacağız.
Geç abi.
<laughs>
Sol sinyal. Sağ sinyal.
Evet. Diğer şimdi teslimat da yapılıyor.
Dörtler. İler.
Ay, çok heyecanlı. Dosyamızı da aldık.
Hayırlı olsun.
Her şey içinde.
Merhabalar. Sizlere de hayırlı olsun Duygu Hanım.
Sağ olun.
Şimdi anahtar beyefendidir. Şu şekilde ocağın kapaklarını falan aldık. Sabitledik mi? Biz geçmeyelim. Şimdi seyahat esnasında bunları alıyoruz efendim. Buradan bu şekilde direkt buraya.
Hmm.
Bunları alıyoruz efendim. Direkt buraya. Aracımızın dolapları kilitli değilse dolaplarını kilitliyoruz. Niçin? İçinde eşya varsa örnek veriyorum.
Evet, dökülmüş.
Açıldığında bütün eşyalarımız yere gelir. Kilitli değil, kilitliyorum. Kilitliyorum. Yasin Bey sizin de bilginiz olsun. Teslimatlarda kilitliyoruz efendim.
Tamam, tamam.
Beraberinde kilitledik.
Bir de bunları işte şey yatak haline getirip öyle yolculuk yapın dedi Beyza Hanım.
Kim dedi?
Bir şey olur mu? Yani mesela diyelim ki açık kaldı. Ne, neye engel oluyor peki?
Sordunuz mu kendisine?
Sormadım, size sorayım dedim.
Ee, benim mantığıma yap.
Hmm.
Benim de mantığıma yapmayan bir şey yaptırmam.
Yani sonuçta üstünde bir şey yok herhalde, bir şey olmaz diye düşünüyorum. E, Neyse en azından bir kullandıkça biz de öğreneceğiz bazı yolları.
Bu da ters masa. Bu şekilde olacak.
Tamam. İşte son düzenlemeleri yapıyoruz şimdi.
Burası bu tarafa gelecek. Bunu bu şekilde seyahat esnasında buraya alacağız.
Tamamdır.
Beraberinde esnekliğimiz, güneşliklerimiz kapalı olacak bu şekilde. Kapalı olacak efendim.
He.
Tamamdır.
Buyurun.
Onu da koy. O şey sabit ya.
Tamam. Sabit. Çok iyi. Buyurun.
Evet, son hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi artık çeki demir bağlama işlemi.
Beraberinde
Şimdi onu çekeyim. Evet, şimdi çeki demire, çeki demire söyleyemedim, bağlama işlemi.
alayım. Beraberinde de tekrardan buradan mantık çocuklar bastırıyoruz.
Evet, şimdi onu anlatıyor. O iş babamın. Bunları hiç yapamam çünkü ben diye düşünüyorum ama inşallah nasip olur da bir arabam olursa ondan sonra her şeyi ben yapacağım, kısmet olursa bakalım.
Yukarı efendim. Bu şekilde ve şu anda araç ayrıldı. Aşağı mantık. Kırmızı yeşile geliyor, bu sesi duyuyoruz.
Ondan sonrası zaten babam her şeyi anlatır. Zaten videoda var. Buradan izleyip izleyip her şeyi yapabilirim.
Yok efendim. Bunu Yasin abi sökelim, yukarı Oğlum direkt.
Vallahi güzel bir video oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Hep beraber bilgilendik.
Evet gençler. Bir kere de diyeyim ki Sezer Bey çok yardımcı oldu.
Evet, Sezer Bey çok yardımcı oldu. Emeğinize sağlık hepinizin.
Geçmişler.
Ne gibi torpil geçmişler?
Komple knot. Bak kaç kere.
Bu, bu tekerlek çıkmıyor.
Yasin Baba gel.
Ha, yani iyi bir şey mi bu, ben anlamam.
Sayın abi iyi. Gel.
Ha, tamam.
Knot.
Anladım.
Knot. Komple knot abi.
Tamamdır.
Ayağa kadar knot.
Evet.
Beraberinde el frenimizi indiriyoruz.
Anladım.
Elektrik bağlantımızı yapıyoruz. Yasin Bey iki tane kelepçe getirir misiniz? İki tane kelepçe plastik.
Anlamadım abi.
Bu taraf aşağı geliyor. İlk kısmı efendim. Bilmiyorum ya.
Evet, bağladık.
Şimdi ben güvenli olması açısından bir de şöyle bir yokluyorum abi. Çıkıyor mu çıkmıyor mu diye.
Evet. Bir sürü anahtarım oldu. Bir sürü. <laughs> Bir dakika. Evet.
Fren!
Sinyalleri yapıyorlar.
Fren!
Ha.
Geri! Dörtlü!
Hmm.
Dörtlü! Hayırlı olsun.
<laughs> Evet, artık biz gidiyoruz.
Hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.
Dreamhause ailesi, her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Bakın aldık gidiyoruz. Ve yolcu yolunda gerek arkadaşlar. Evimize gidiyoruz. Bence güzel bir video oldu. Her şeyi ayrıntılı çekmeye çalıştım. Ve bundan sonraki videolar güzel güzel seyahatler olacak. Karavan deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen abone ol butonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Instagram adresimi de hemen aşağıya yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.